Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu dersimizde adisyon ve paket servisin e, ödeme tür bilgilerini getireceğiz. Hemen giriyoruz. Public int türünde bir değer döndüreceğimiz için e, ödeme get by e, bill ödeme tür I D, ödeme hem Türkçe hem İngilizce oldu. Get bill e, type pay I D. Biraz karışık bir şey. Ya Türkçe yazalım en iyisi. Ödeme tür I D getir diyelim. Çünkü İngilizcesini bilmiyorum. Dışarıdan bir değer göndereceğiz sadece. Ardından ne olacak? Şimdi buraya integer diyelim. Ne göndereceğiz? Tabii ki adisyon I D göndereceğiz. Adisyon I D diyelim. Şimdi buraya geldik. Int ödeme tür no I D diyelim yine. Eşittir sıfır. Ee, hemen şuradan biraz kopya çekelim hızlı bir şekilde. Şurayı hemen alalım şöyle. Ee, dönelim şuraya. Yapıştıralım. Buna gerek yok. Insert'ı siliyorum. Yerine ne yazacağım? Select yazacağım. Select e, paket sipariş. Paket sipariş nokta. Bana ne lazım buradan? Ödeme tür I D lazım. Sonra from paket sipariş dedim. Ardından inner join adisyon adisyonlar on paket sipariş nokta adisyon I D ile kimi işleyeceğim? Adisyonlardaki adisyonlardaki I D. Sonra where diyorum. Neyi verecek bana? Adisyon adisyonlar nokta I D'deki ben buraya gönderdiğim ne olacak? Adisyon I D. Adisyon I D. Ve parantezimi kapattım. Şimdi arkadaşlar adisyon I D şuradaki adisyon I D şu. Bilginiz olsun. Karıştırmayalım bu konuda. Bunu alıyorum. Gelen değer burada olacağı için buraya koyuyorum. Sonra bunu buraya koyuyorum. Çünkü aynısı olmak zorunda. Bu ikisi. Bu buraya giden değer. Bu buraya gelen değer. Doğal olarak bu da buna giden değer. Şimdi hemen tek bir işlem yapacağım için e, scalar kullanabilirim. Execute scalar'ı kullanabilirim. Bunu yaptım. Ödeme türü I D'mi hemen gönderiyorum. Şunu alalım. Şuraya yapıştıralım. Doğal olarak neyi göndereceğim return olarak? Return ödeme tür I D'ni göndereceğim. Bunu yaptık. Ha, bunu true olmayacak. Bu ne olacak?
Convert to int otuz iki. Çünkü integer bir değer gönderdiğim için arkadaşlar bu şekilde olacak. Bu da tamam. Buraya ne yazalım? Hemen notumuzu düşelim. Açılan adisyon ve paket sipariş paket sipariş ait ön girilen ödeme tür I D. Bunu yazdık. Bir tane daha metot. Şimdi arkadaşlar burada bir e, biraz karışık bir durum olacak. Önce bir yazalım, ondan sonra açıklayayım bunu. Int dedim. Müşteri müşteri son adisyon adisyon e, I D getir dedik. Şimdi ben buraya müşterinin müşterinin I D'sini göndereceğim. Müşteri I D dedim ve açtım. Return olarak e, int dedim. No e, evet no diyelim buna da. No eşittir sıfır dedik. Return ile de no'yu döndürelim. Return return no'yu da döndürdüm. Şimdi hemen yazalım. Şuradan kopyamızı tekrar çekelim arkadaşlar. Şunları alalım. Biraz kopyacı olduk ama yapalım. Şimdi e, geçen sefer gibi yine select komutunu kullanacağız ama bu sefer bize ne lazım? Adisyon I D lazım. Hemen şuraya adisyonlardaki adisyonlardaki adisyon sadece I D. Bizde I D diye geçiyor. Sonra adisyon dedim. Tabii ki burası adisyon olacak. Adisyonlar olacak daha doğrusu. Inner join neresi? Bu sefer paket sipariş. Yine aynısı paket sipariş. Ee, tabii ki burası da ne olacak? on paket sipariş adisyon I D'si ile paket e, adisyonlardaki I D bir olacak. Fark etmez. Bunu önce yazın, bunu sonra yazın. Bir şey fark etmiyor. Yine where dedim. Bu sefer iki tane durum olacak arkadaşlar. Birincisi adisyon yonlardaki durum eşittir sıfır olacak. Birinci özelliğim bu. Bunu parantez için alıyorum. And diyorum şurada. And paket servis durumu da sıfır olacak. Paket sipariş sipariş nokta durum eşittir sıfır olacak. Bunu da paranteze alıyorum şu şekilde. Başka ne lazım arkadaşlar bana? Bir de müşteriyle ilgili bir bilgi lazım. And dedim. Paket sipariş nokta müşteri müşteri I D dedim. Eşittir. Göndereceğim ya müşteri I D arkadaşlar. O da şuraya gelecek. Hemen şurayı silelim ve şunu yazalım. Şunu da silelim.
Gelen, gelen dedim yanlışlıkla. Gelen müşteri I D'sini buraya aldım. Şimdi bunu aldım, açtım. Ne gelecek? Buraya müşteri I D gelecek. Müşteri I D buraya gelecek. Ne olacak bu? Şunu yapalım şuraya. Yine execute scalar'ı kullanacağız doğal olarak. E, integer döndüreceğimizi integer döndüreceğiz. Tamam olacak. Şimdi arkadaşlar kısaca bahsedeyim. Ben adisyonlarla yine paket sipariş arasında bir bağlantı kurdum. E, açık olan müşterinin, yani daha sonra şöyle söyleyeyim. Şuraya notumuza düşerek yazalım. Sipariş kontrol için müşteriye ait açık olan en son adisyon nosunu getirme. Yani bir müşteri iki tane adisyon açamaz anlamında bunun anlamı arkadaşlar. Bir müşteriye ait müşteriye ait iki tane siparişin açık olama, ol, olamayacağını belirtiyoruz. Yani yine de bu durumu esnetebiliriz daha sonra. Biz buramızda istemiyoruz bunu. Şimdi bir metot daha yazacağız. Metodumuz daha önce yazdığımız metoda çok benziyor. Onu da hemen şunun aynısını alalım. Çünkü geriye bool döndüreceğiz. Buraya yapıştırdım. Şimdi arkadaşlar açık adisyon var mı kontrolünü yapacağız. Get check open addition I D. Yani biz açık adisyon var mı yok mu onu kontrol edeceğiz. Geriye tek bir değer, yani bir değer göndereceğiz buraya bir tane. Ne olacak? Tabii ki addition I D olacak. Şimdi arkadaşlar result'umuzu yazdık. Şimdi select komutuyla bir e, kontrol edeceğiz şurayı. Silelim şunu. Select yıldız from adisyon adisyonlar e, where durum durum eşittir sıfır and adisyon, hatta I D diyeceğiz buna. Şöyle bir değer göndereceğiz. Adisyon addition I D diyelim. Bunu bu ikisi şartı sağlıyorum, bakıyoruz. Try catch bloklarımız açık. Şunların hiçbirine gerek yok. Sadece parametre ile bir değer gönderiyoruz çünkü. Bunu buraya aldık. Ve bunu da buraya aldık. Aslında yine class şeklinde de yollayabiliriz. Fark etmez ama bu şekilde yollayalım. Boş ver. Şimdi bunu yaptık. Ee, yine execute scalar kullanacağız. Çünkü tek bir değer döndüreceğiz. Çok şey yapmayacağız. Yine boolean tipinde yeri bir sonuç döndüreceğimiz için de sıkıntı yok. Bunu da yazdık ve metodumuzu yazdık. Şurada açıklamamızı yazalım hemen. Ee, müşteri arama ekranında Adisyon var mı? Adisyon bul butonu için yapıyoruz bunu arkadaşlar. E, gelen e, değerin var mı? Yani adisyon açık mı değil mi? Kontrol diyelim. Şurada noktayı koyalım. Ne yaptık arkadaşlar bu son iki dersimizde? beş tane metot yazdık paket servisi ile ilgili paketler kısmında. Bir tanesi paket servisi açma, bir tanesi kapatma, bir tanesi bize ödeme türü I D'lerini getiriyor. Bir tanesi bize neyi getiriyor? Müşterinin en son I D'sini getiriyor. Bir de açık adisyon var mı yok mu onun kontrolü açısından bize bilgiler getiriyor. Bu dersimizde anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.